Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aşkı yaşayacağınız kişi kim? Nasıl biri, ne tür özellikler gösterecek? Bu kişiyle nasıl bir tanışma olabilir? Bu konudaki soruları ele alarak deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere iki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sorularınızın cevabını alabileceğiniz net bir açılım olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben birinci desteğiyle başlıyorum arkadaşlar. Evet. Burayı durdurabilirsiniz eğer seçim yapamadıysanız. Evet. Şimdi desteği karıştıralım. Bakalım duygusal anlamda bağlantı ve ilişki içerisinde bulunacağınız kişi nasıl biri, nasıl bir karakteri var, bu kişiyle ilgili nasıl bir çıkarım yapabilirsiniz, nerede ve ne zaman tanışacaksınız? Bunlar önemli konular. Dolayısıyla bir bakalım. Kılıç Kralı, Aşıklar Kartı, Dünya Kartı, Değnek Şövalyesi, Para Ası. Evet. <clears throat> Evet, başlayalım. Bu kişi nasıl bir karaktere sahip arkadaşlar? İlk olarak oradan başlayalım. Sonra devam edeceğim. Dış görüntü, meslek, burçlar, bu kişiyle ilgili dikkat etmeniz gereken noktalar üzerine devam edeceğiz. Nasıl bir karakter yapısı var? Arkadaşlar bir kere bu kişi çok mantıklı birisi. Çok diplomatik birisi. Biraz politik birisi de olabilir. Olaylara karşı yansız yaklaşabilen, empati kurabilen, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengeleyebilen, çok böyle uçlarda gezinen birisi değil açıkça söylemek gerekirse. Ya çok duygusal ve melankolik bir tarafı da yok. Çok mantık ve realist bakış açısı da yok. İkisinin orantısını iyi yakalayabilmiş olan bir kişi. Dolayısıyla buradaki kişi çözüm odaklı birisi, yapıcı bir karakter. Dışarıdan soğuk ve ketum görünebilir ama içten samimi birisi, sıcakkanlı birisi. Sevecen duygulara sahip olan birisi ama dışarıdan Belki çok fazla duygusal görünmek istemeyen birisi olabilir. Buna dikkat edebilirsiniz. Yani belki bu kişiyi gördüğünüzde duygusal anlamda ilk başta bir sıcaklık hissedemeyebilirsiniz. Çünkü bu kişinin yapısı böyle olduğu için. Şimdi bazı insanlar dışarıdan çok soğuk görünebilirler. Ama dışarıdan göründüğüne aldanmamak önemli bu destede. Bunu söyleyeyim. Şimdi yapıyla alakalı devam ettiğimizde arkadaşlar bu kişinin yapısıyla ilgili diğer bir önemli nokta, belki çalıştığı alan gereği, örnek veriyorum avukat, işte halkla ilişkiler, insan kaynakları uzmanı, insan ilişkilerin iyi olduğu, entelektüel yapının yoğun olduğu bir meslekte çalışıyor olabilir. Entelektüel yapı nedir? Bilgi birikimi iyi, kendine bir şeyler katabilen, kendi farkındalığını yaratmış olan, kendini önemseyen, kendini geliştirmeye açık tutan, belki bizim gibi bir içerik üreticisi olabilir. Hani hafızası ve zekası kuvvetli birisi olarak da geliyor. Dolayısıyla bu kişiden ilk başta böyle çok marjinal, cool, soğuk bir enerji almanız çok söz konusu olarak geliyor. Ama dediğim gibi bu soğukluk sizi caydırmasın ve farklı düşünmenize sebebiyet vermesin arkadaşlar. Bu kişinin dış görüntüsü en azından yapı karakteristik olarak bu şekilde görünüyor. Devam ettiğim zaman arkadaşlar bu kişinin tutkulu bir yanı da var. İlişkilerde çok tutku odaklı birisi olabilir ya da belki ilişki kuralı bu olabilir. İlişkide tutkuyu canlı tutmak istiyor olabilir. Örnek veriyorum, çok seyahat etmek isteyen birisi olabilir. Sevdiği insanla işte bir yer görmek, tatile çıkmak, o kişiyle anı biriktirmek, bunları çok önemseyen bir karakter olabilir. Dolayısıyla bu kişi çok hareketli bir yapısı var. Duygusal ilişkiler söz konusu olduğunda bu kişinin oldukça tutkulu, atik, cesur, kendinden emin davranışlarını görecek olabilirsiniz. Ya da bu kişinin yapısı duygusal ilişkilerde böyle bir baskınlık veriyor olabilir. Aşıklar kartı İkizler Burcu temsilcisidir arkadaşlar. Burada bir hava elementi yoğunluğu var. Dolayısıyla hem İkizler Burcu temsilcisi bir Aşıklar kartı hem de Haziran ayına bir vurgu var. Belki bu kişiyle Haziran ayında tanışacak olabilirsiniz. Ya da bu kişinin belirgin olarak bir İkizler Burcu teması olabilir. Ama tutkulu birisi. İlişkide flört dönemini güzel yaşatabilecek, sıkıntı yaratmayacak, engellere çok aldırış etmeyecek birisi. Çünkü yapıcı birisi. Yani ilişkide bir problem çıktığı zaman sırtını çevirip gidecek birisi gibi gelmedi arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim.
Evet, akabinde bu kişiyle ilişkiniz çok güzel ilerleyecek arkadaşlar aslında. Buraya baktığım zaman kartların genel hattında enerjisel boyutta da bir sıkıntı görünmedi fazla. Aşıklar kartı karşılıklı duygu, karşılıklı tutku, ilişkinin canlı olma hali, doğru partner adayı. Bakın burayı es geçmeyelim. Aşıklar kartı ikiz alev, ruh eşi bağlantılarından bahseder. Yani bizim için bu konuya gelebilecek en elverişli kart geldi. Sizi tatmin edecek, duygusal anlamda gerçekten hani yeniye yer açabileceğiniz bir enerji. Belki duygusal anlamda bu kişiyi seçmek sizin için çok doğru bir nokta olacak olabilir. Oldukça olumlu bir enerji yani. Bu destede çok olumsuz bir enerji görmedim. Ya da bu kişiyle çok uğraşacaksınız, sizi uğraştıracak, biraz yıpratacak demiyorum. Buna dikkat edebilirsiniz zaten bu noktada. Bu kişiyle nerede ve nasıl tanışabilirsiniz? Dediğimiz gibi Haziran ayına bir vurgu var arkadaşlar. Önümüzdeki sene Haziran ayı önemli olabilir. Yani 2022 Haziran ayına dikkat edebilirsiniz. Diğer bir önemli nokta arkadaşlar, bu kişi kendi başına hayatını idame ettiren birisi olabilir. Kendi ev yaşantısı, ailesinden bağımsız başka bir şehirde yaşıyor olabilir. Örnek veriyorum, bu kişinin kendi yaşam düzeni, kendi hayatı, kendi karakteri, kendi duruşu çok planlı programlı birisi de olabilir. Örnek veriyorum, sabah kalkar, işte yürüyüşünü yapar, sporunu yapar, kahvesini içer, eve gelir, işte bir şeyler atıştırır, gününü ajandaya kaydeder. Böyle dediğim gibi hayatı programlı olan bir kişi de olabilir. Yani burada düzenli, disiplinli bir karakter imajı da alıyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Bu kişiyi gördüğünüz zaman çalışma hayatına verdiği önemden ziyade kendi karakter yapısına uygun olarak da yaşam alanını düzenlediğinden bahsedebilirim. Kendi dünyasında oldukça etkin ve yetkin bir karakter olarak da geliyor. Yani kendini geliştirmiş, yetiştirmiş olabilir. Bu kişiyle aranızda 5 yaş veya 2-3 yaş diyelim. Bazılarınız için 2-3 yaş ve bazılarınız için 5 yaş fark olabilir. Ama bu çok göze batan bir yaş farkı değil zaten. Normal bir yaş farkı. Burada çok aman aman bir uçurum yaş farkı görmedim. Ama bu kişinin yapısı gereği de hayata karşı bakış açısı da olgun, gelecek odaklı, geleceğine yatırım yapan, belki çalışıyor ama çok tutumlu, parasını geleceğe harcamaya niyetli birisi olabilir. Bolluk bereket enerjisi yüksek birisi arkadaşlar. Bu kişiyle nerede tanışabilirsiniz noktasını es geçmeyelim. Bu kişiyle arkadaşlar Arkadaş vasıtasıyla tanışacak olabilirsiniz bazılarınız. Bazılarınız tatile gittiğiniz veya sürekli olmadığınız bir yerde tanışacak olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, bir tatile gitmişsinizdir. Bu insanla tanışmışsınızdır. Kendi şehrinize dönmeniz gerekiyordur. O anlık tanışacağınız bir kişi ama bu fırsatı iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü burada bir para ası geliyor. Yani bu insan sizin için gerçekten belki bir dönüm noktası olacak olabilir bazılarınız için. Burada seyahat temasını çok alıyorum, yol temasını çok alıyorum. Belki hani tatil dediğim gibi bir yere gidersiniz, bir yerde tanışırsınız, bir yerde görürsünüz. Bu durumlara dikkat edebilirsiniz daha çok. Evet, bu kişinin fiziki görüntüsü nasıl olabilir? Neye çıkarım yapmanız lazım? Arkadaşlar burada bir erkek için dinliyorsanız, yani bir eril enerji için dinliyorsanız o zaman keskin yüz hatları olan birisi olabilir. Esmer ve buğday bir ten olabilir. Saçlar yoğun olabilir. Sakallar yoğun olabilir. Böyle gerçekten dışarıdan gördüğünüzde karizmatik bir algısı olan bir kişi olabilir. Duruşuyla, tavrıyla, mimikleriyle kendini gösterebilecek bir kişi enerjisi de baskın olarak geliyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Eğer bir dişil enerji, yani bir kadın için dinliyorsanız sarı saç, bakımlı kıyafetler, böyle işte kendine bakabilen birisi diyelim daha çok. Kıyafetleriyle modayı takip etmek olabilir. Sıktığı bir parfüm belki çok dikkatinizi çekecek olabilir. Burada feminen enerjinin baskınlığı da olabilir. Yani karşıdaki kişi daha kadınsı bir özellik gösterecek olabilir. Evet. Birinci deste için yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen ikinci desteğe geçiyorum. Yani sihirbaz destesini seçen arkadaşlarımız. Evet, desteği bir tanıştıralım. Bakalım duygusal anlamda nasıl bir ilişkiniz olacak? Bu kişi kimdir? Nasıl ve nerede tanışacaksınız? Bilmeniz gereken süreçle alakalı odak noktaları nelerdir? Büyücü kartı, Tılsım Prensi, Kupa Beşlisi, Kupa Altılısı ve Joker yani Acemi. Bazı destelerde deli kartı niyetine de geçer. Evet. Şimdi bir bakalım. Bu kişinin karakteristik yapısıyla başlamak istiyorum. Sonra burçlar, mesleği, dış görüntüsüyle devam edeceğim arkadaşlar. Bu kişinin yapısı nasıl bir yapı? Nasıl bir karakteristik özellik gösteriyor size?
Arkadaşlar bu kişi çok güçlü aurası olan birisi. İlk olarak dikkatimi çeken nokta bu. Böyle enerji alanlarıyla, spiritüel anlamlarla ilgileniyor olabilir. Alanlarla ilgileniyor olabilir. Bu tarot bakmak olabilir, astroloji olabilir, işte hobi edindiği başka bir alan olabilir. Çakra temizliğidir, enerji blokaj temizleme durumlarıyla çok ilgilenen birisi olabilir. Ama bu kişinin auratik olarak, çekim alanı olarak kuvvetli birisinin enerjisini alıyorum. İlla çok güzel ve yakışıklı olmasına gerek yok bu noktada. Bu kişi ortama girdiğinde dikkat çeken, etkileyebilen, çekici bir enerji yansıttığından bahsedebilirim. Burada potansiyelleri fazla olan, kendine güvenen, özgüvenli bir kişilik de olabilir tabii ki bu noktada. Şimdi sempatik, bir kere gülmeyi çok seven birisi olabilir. Çocuksu bir yüz hattı olma ihtimali çok çok yüksek. Burada böyle bir enerji alıyorum. Bir erkek için dinliyorsanız böyle çok soğuk, ketum, işte çok dışarıdan sanki çok duygusuz, vicdan yoksunu gibi bir kişiden ziyade daha baby face, işte güler yüzlü, samimiyeti olan, sıcakkanlılığını hissedebileceğiniz, konuştuğunuzda tedirgin olmayacağınız bir kişi de olabilir. Oldukça güvenli bir insan izlenimi alacaksınız bu kişiyi gördüğünüzde. Onu söyleyebilirim. Burada büyücü kartı etkilenmek, karşılıklı etkileşim, çekimin yüksek olmasından da bahseder. Bu kişiyi gördüğünüzde belki aa ne kadar yakışıklı veya aa ne kadar güler yüzlü diyecek olabilirsiniz. Belki sizin için güvende hissetmek bunlara bağlı bir koşul olarak da geliyor olabilir. Evet. Bu insanın karakteristik yapısı dikkat çekici. İlk olarak böyle bir vurgu var. Yani bu kişiyi gördüğünüzde dikkat etmemeniz mümkünatı yok olarak geliyor. Belki bu kişiyle diyalog haline girdiğinizde, bir kontak haline girdiğinizde çok iletişimi iyi, konuşurken kelimelerini özenle seçen, dikkatle seçen, kırılmamaya ve kırmamaya özen gösteren, insanların duygularını önemseyen veya sevecenlikten dolayı böyle biraz sempatik konuşma. Bir kadın için dinliyorsanız burada çok bir edalı tavır, nazlı bir imaj da olabilir. Yani hassas, narin. Erkek için dinliyorsanız tabii ki burası birazcık daha yorum olarak değişecektir. Ama kadın dilinden anlayan birisi de olabilir bir erkek için dinliyorsanız arkadaşlar. Böyle bir enerji söz konusu. Devam edelim. Bu kişinin karakteri nasıl birisi? Bu kişi yaşça sizden küçük olabilir ya da yaşça küçük değilse bile hareketli bir yapısı olabileceğini görüyorum arkadaşlar. Yaşça küçüklükten kasıt arada uçurum kadar yaş farkı olması değil tabii ki ama mesela 2 yaş sizden küçük olabilir.
Ya da bir eğitim alıyor olabilir, bir okul hayatı olabilir. Hala devam ettirdiği bir eğitim süreci, sertifika durumları olabilir. Bu kişide böyle bir enerji var. Eğitime önem veren birisi bu. Hani çalışmak, kendini geliştirmek, belki kendini üst konumda görmek için belli çalışmalar ve faaliyetler sürdürüyor olabilir. Bu kişinin gündeminde biraz eğitim, kariyer konuları da söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu da es geçmeden söyleyelim. Peki bu kişinin dikkat etmeniz gereken noktaları neler? Arkadaşlar bir kere sevgiye çok önem veren bir kişi. Yani buradaki kişi mantık odaklı, realist, işte gelecekte ne olacak, bu kişi bana ne sunacak, ne vereceklerle çok ilgilenen birisi değil. Hani ilk başta o uyumu, dengeyi, o sıcaklığı, belki o çocukluğundaki sevgi ve masumiyeti arayan birisi. Bakın buradaki kişinin en belirgin özelliği bence masumiyet arayışı. Eğer bir erkek için dinliyorsanız belki daha çocuksu bir kadınla olmak. Hani aile kurabileceği, belki çocuk sahibi olabileceği, güvende hissedebileceği o içtenliği sezerken ve hissederken blokajlı bir enerjiyle karşılaşmayacak bir kadın istiyor olabilir. Birazcık daha masumiyet, taze enerji, körelmemiş duygular, samimiyetin çok yok olmaması, yapmacık tavırlardan çok hoşlanmayan doğal, natural insanlardan haz eden bir kişi de olabilir. Bunlara da dikkat edebilirsiniz. Veya şöyle bir durum da olabilir bazılarınız için. Bu kişi çok kadınsı, çok baskın, dominant enerjili bir kadın istemiyor olabilir hayatında. Hani daha çok ılımlı, dengeli, yumuşak başlı, alçak gönüllü bir insanla diyalog ve ilişki içerisine girmek istiyor olabilir arkadaşlar. Bu da bir dipnot. Ekstra olarak bunu da söyleyebilirim gördüğüm için. Peki bu kişiyle ne zaman ve ne süreçte tanışabilirsiniz? Arkadaşlar burada Ekim ayında tanışabilirsiniz. Mayıs ayına bir vurgu var. Ekim, Mayıs ve Ocak ayı, yani önümüzdeki yılbaşından sonraki süreçte tanışmanız da söz konusu. Çünkü burada 0. kart geldi. Joker kartı. Dolayısıyla yeni başlangıç temsil edildiği için yeni yıl başlangıcında tanışacağınız birisi de olması tabii ki söz konusu. Bu süreçlere, bu tarihlere dikkat edebilirsiniz. Peki nasıl tanışacaksınız? Sizi kim tanıştıracak veya birbirinizle kendiniz mi tanışacaksınız? Arkadaşlar burada ortak bir arkadaş durumu görüyorum bazılarınız için. Bazılarınız için zaten bu kişiyi tanıyor olabilirsiniz. Burada kupa altısı geçmiş vurgusunu yapıyor olabilir. Artık next partner açılımı yapıyoruz ama burada kupa altılısını da es geçmeyelim. Bazen geçmişteki duygularımızın tekrar canlanabilmesi, geçmişteki partnerin tekrar gündeme gelme durumlarından da bahsedebilir. O yüzden bu kişinin yapısı bu şekilde de geliyor olabilir.
Evet. Arkadaşlar, eğer sizin geçmişte yaralarınız varsa bu geçmişteki yaraları, güven kırıklıklarını toparlayabilecek bir kişi. Yani bu kişiyle olurum, tekrar geçmişi yaşarım gibi bir korkuya kapılmamanız gerektiğiyle alakalı kartların size rehberlik ettiği bir nokta var. Sanırım beni dinleyen taraf duygusal ilişkilerde çok yara almış, kalbi kırılmış, artık insanlara çok itimat edemiyor olabilirsiniz ama bu kişi sizi belli konularda iyileştirecek olarak geliyor. Burçlardan bahsettiğimi bilmiyorum ama tekrar söyleyelim. Terazi burcu, Yengeç, Balık, Akrep burcu, Boğa, Başak, Oğlak burcu vurgusu var. Bu kişinin doğum haritasında gezegen yerleşimleri bu burçlarda olabilir. Sadece Güneş burcuna odaklanmayın yani. Yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa olarak görünüyor. Bakın bu kişi geçmişten birisi ise bile değişmiş olarak karşınıza çıkacak olabilir. Hani gerçekten bu sefer sorunları aşalım. Belki geçmişteki kalp kırıklıklarını toparlayalım, yeni bir sayfa, yeni bir düzene adım atalım diyeceğiniz bir kişi de olabilir. Belli bir kısım için geçmiş enerjisi tabii ki söz konusu gene de. Ama bazılarınız için geçmişteki o aradığınız hani ya güven olsun, sadakat olsun, belki çocukluğunuzda hayal ettiğiniz bir durumun gerçeğe kavuşma durumu da olabilir bu destede. Evet, ikinci deste için söyleyeceklerim bu kadar değil. Değil, bu kadar değil. Fiziki görüntüsü ve mesleğinden bahsetmedik. Arkadaşlar, bu kişinin fiziki görüntüsü yemek yemeyi seven birisi olabilir bu kişi arkadaşlar. Biraz toplu yüz hatları, vücut hatları olabilir. Ama dediğim gibi yüzü baby face ya da daha çocuksu, masumane, dişleri düzgün birisi olma ihtimali çok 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 yüksek. Meslek olarak bir kadın için dinliyorsanız anaokulu öğretmenliği veya çocuklarla içli dışlı olabileceği bir mesleği olabilir. Bir erkek için dinliyorsanız doktor olma ihtimali yüksek. Belki bir yerin yöneticisi konumunda da olabilir ama hala daha eğitim aldığıyla alakalı bir durum var. Yani belki bir terfi bekliyor olabilir. Böyle durumlarda söz konusu olabilir. Bu kadar gördüm bu deste için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.